Rapunzel. Bir zamanlar karnı burnunda bebek bekleyen bir kadın varmış. Bir gün pencereden dışarıyı seyrederken komşu bahçedeki yemyeşil marulları fark etmiş. Canı fena halde o marullardan çekmiş. Mutlaka mutlaka şu marullardan yemeliyim diyerek kocasına marulları göstermiş. Kocası bahçe sahibinin bir cadı olduğunu söylemiş ve
Cadının bahçesine girmek çok tehlikeli.
diye uyarmış. Fakat kadın ısrar etmiş. Eğer bu marullardan yemezsem aklımdan çıkmazlar demiş. Adam çaresiz gizlice bahçeye girerek karısı için marulları toplamış. Kadın evinde yemek yediği sırada adamın getirdiği marulları görünce mutluluktan uçacakmış neredeyse. Sevinç içinde marullarla salata yapmış ve afiyetle yemiş. Gece olunca kadın aniden uykudan uyanmış. Yine aşermeye başlamış. Canı yine marul çekiyormuş. Kocasını uyandırmış, hemen kendisine o leziz marullardan getirmesini söylemiş. Adam ne derse desin karısının inadından vazgeçirememiş. Kadın, "İlle de o marullardan isterim" diye tutturmuş. Adam duvardan atlayarak cadının bahçesine girmiş. Tam o sırada cadı kadını karşısında bulmuş. Kadın hiddetle bağırmış. Sen ne cesaretle benim bahçeme girersin? Bunun üzerine adam karısının durumunu anlatmış. Cadı kadın bir şartla marulları verebileceğini söylemiş. Eğer bebek doğunca onu bana vereceksiniz. Adam o anda hiçbir şey diyememiş. Korku içinde cadının teklifini kabul etmiş. Günler sonra bir çocuk dünyaya gelmiş. Bu çok sevimli bir kız çocuğuymuş. Cadı kadın bebeği almaya gelmiş. Bebeğin anne ve babası onu vermek istememişler. Yaşlı cadıya yalvarmışlar. Fakat cadı kabul etmemiş. Bebeği alarak oradan uzaklaşmış. Cadı kadın küçük kıza Rapunzel adını vermiş. Ona kızıymış gibi davranmış. Rapunzel'in uzun ve sarı saçları varmış. Küçük kız 12 yaşına geldiği zaman cadı onu ormandaki bir kuleye kapatmış. Kulenin kapısı ve merdivenleri yokmuş.
Sadece en tepesinde küçük bir penceresi varmış. Cadı oraya girmek istediği zaman kulenin altına gelir ve seslenirmiş. Rapunzel, Rapunzel, saçlarını aşağıya sal da yanına geleyim. O zaman Rapunzel altın sarısı uzun saçlarını kulenin penceresinden aşağıya sarkıtırmış. Cadı kadın Rapunzel'in saç örgülerine tutunarak yavaşça yukarı tırmanırmış. Yıllar böyle geçip gidiyormuş. Bir gün bir prens ormandan geçiyormuş. Kulenin yanından geçerken bir şarkı sesi işitmiş. Bu güzel sesin sahibini aramış. Sonra kuleyi fark etmiş, Rapunzel mükemmel sesiyle şarkı söylüyormuş. Prens kuleye tırmanmak istemiş fakat etrafta ne bir kapı ne de bir merdiven varmış. Az sonra cadının yaklaştığını görüp hemen gizlenmiş ve gözlemeye başlamış. Cadı kulenin dibinde durup seslenmiş. Rapunzel, saçlarını sal. Az sonra Rapunzel saçlarını her zamanki gibi aşağıya salıvermiş. Cadı da kızıl saçlarına tırmanarak yukarıya çıkmış. Hava kararırken de cadı aynı yoldan aşağıya inerek oradan uzaklaşmış. Cadı gittikten sonra prens de onun yaptığı şekilde Rapunzel'e seslenmiş. Rapunzel cadının geri döndüğünü zannederek saçlarını aşağıya bırakıvermiş. Prens Rapunzel'in saçlarına tutunarak kulenin tepesine çıkmış. Pencereden içeri girmiş. Güzel kız prensi görünce önce çok korkmuş. Çünkü hayatında ilk kez bir yabancıyla karşılaşıyormuş. Prens Rapunzel'e kendisinden korkmamasını söylemiş. Ona dışarıdaki dünyanın güzelliklerini anlatmış.
Rapunzel, neden bu kulede yalnız başına kalıyorsun?
Diye sormuş. Rapunzel daha önce böyle bir şeyi hiç düşünmemiş. Cadının onu korumak için bu kuleye getirdiğini söylemiş. Prens o günden sonra her gün Rapunzel'i ziyaret etmeye başlamış. Onunla arkadaş olmak istediğini söylemiş. Rapunzel sevinç içerisinde bu teklifi kabul etmiş. Kuleden kurtulmanın bir yolunu buluncaya kadar orada birlikte yaşamaya başlamışlar. Fakat güzel günler uzun sürmemiş. Bir gün prens kuleden ayrılırken cadı onu fark etmiş. Çok öfkelenmiş. Hemen yukarıya seslenmiş. Rapunzel, Rapunzel, güzel saçlarını aşağıya sallandır da yanına geleyim. Rapunzel prensin geri geldiğini zannederek sevinç içerisinde saçlarını aşağıya salıvermiş. Ne var ki gelen prens değil, cadıymış. Güzel kız ondan çok özür dilemiş. Anneciğim, anneciğim ne olur beni affet diyerek yalvarmış. Cadı Rapunzel'in güzel saçlarını kesmek istemiş. Bana anne deme, ben senin annen değilim diyerek ona her şeyi anlatmış. Zavallı Rapunzel gözyaşları içerisinde cadıya yalvarmış. Ne olur, ne olur prensin yanına gideyim.
Onu çok seviyorum. O benim arkadaşım demiş. Cadı Rapunzel'e hiç acımamış ve onu ormana bırakmış. Kendisi de kuleye dönerek prensin gelmesini beklemeye başlamış. Bir süre sonra prens gelmiş, mutluluk içerisinde Rapunzel'e seslenmiş. Saçlarını aşağıya salmasını istemiş. Genç prensin hiçbir şeyden haberi yokmuş. Sevinç içinde cadının uzattığı saç örgülerine tırmanarak kuleye tırmanmaya başlamış. Prens sonunda kulenin içindeymiş. Karşısında cadıyı görünce çok şaşırmış. Rapunzel'i çok merak etmiş.
Rapunzel nerede? Ona ne yaptın kötü kalpli cadı?
Diye bağırmış. Cadı Rapunzel'i ormana bıraktığını söyleyip öfkeyle haykırmış. Şimdi sen de benden kurtulamayacaksın demiş. Sonra da prensi pencereden aşağıya itmek istemiş. Fakat prens ondan önce davranıp içeriye atlamış. Böylece cadı kuleden aşağıya düşmüş. Prens cadıdan kurtulmuş ve Rapunzel'i aramak için yollara düşmüş. Yıllarca dağları, tepeleri, denizleri aşarak onu bulmaya çalışmış. Çok zor da olsa bir gün kavuşacağına inanıyormuş. Sonunda prens büyük zorlukları aşarak Rapunzel'i bulmayı başarmıştı. Rapunzel'i bulduğuna çok sevinmiş ve artık onu hiç bırakmayacağına söz vermişti. Bir hikayenin daha sonuna geldik. Bir sonraki hikayede buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın çocuklar. Gizlice bahçeye girerek karısı için marulları toplamış. Kadın evinde yemek yediği sırada adamın getirdiği marulları görünce mutluluktan uçacakmış neredeyse. Sevinç içinde marullarla salata yapmış ve afiyetle yemiş. Gece olunca kadın aniden uykudan uyanmış. Yine aşermeye başlamış. Canı yine marul çekiyormuş. Kocasını uyandırmış, hemen kendisine o leziz marullardan getirmesini söylemiş. Adam ne derse desin karısının inadından vazgeçirememiş. Kadın, "İlle de o marullardan isterim" diye tutturmuş. Adam duvardan atlayarak cadının bahçesine girmiş. Tam o sırada cadı kadını karşısında bulmuş. Kadın hiddetle bağırmış. "Sen ne cesaretle benim bahçeme girersin?" Bunun üzerine adam karısının durumunu anlatmış. Cadı kadın bir şartla marulları verebileceğini söylemiş. Eğer bebek doğunca onu bana vereceksiniz. Adam o anda hiçbir şey diyememiş. Korku içinde cadının teklifini kabul etmiş. Günmüş. Güzel kız prensi görünce önce çok korkmuş. Çünkü hayatında ilk kez bir yabancıyla karşılaşıyormuş. Prens Rapunzel'e kendisinden korkmamasını söylemiş. Ona dışarıdaki dünyanın güzelliklerini anlatmış.
Rapunzel, neden bu kulede yalnız başına kalıyorsun?
Diye sormuş. Rapunzel daha önce böyle bir şeyi hiç düşünmemiş.
Cadının onu korumak için bu kuleye getirdiğini söylemiş. Prens o günden sonra her gün Rapunzel'i ziyaret etmeye başlamış. Onunla arkadaş olmak istediğini söylemiş. Rapunzel sevinç içerisinde bu teklifi kabul etmiş. Kuleden kurtulmanın bir yolunu buluncaya kadar orada birlikte yaşamaya başlamışlar. Fakat güzel günler uzun sürmemiş. Bir gün prens kuleden ayrılırken cadı onu fark etmiş. Çok öfkelenmiş. Hemen yukarıya seslenmiş. Rapunzel, Rapunzel, güzel saçlarını aşağıya sallandır da yanına geleyim. Rapunzel prensin geri geldiğini zannederek sevinç içerisinde saçlarını aşağıya salıvermiş. Ne var ki gelen Rapunzel. Bir zamanlar karnı burnunda bebek bekleyen bir kadın varmış. Bir gün pencereden dışarıyı seyrederken komşu bahçedeki yemyeşil marulları fark etmiş. Canı fena halde o marullardan çekmiş. Mutlaka mutlaka şu marullardan yemeliyim diyerek kocasına marulları göstermiş. Kocası bahçe sahibinin bir cadı olduğunu söylemiş ve
Cadının bahçesine girmek çok tehlikeli.
diye uyarmış. Fakat kadın ısrar etmiş. Eğer bu marullardan yemezsem aklımdan çıkmazlar demiş. Adam çaresiz geçip gidiyormuş. Bir gün bir prens ormandan geçiyormuş. Kulenin yanından geçerken bir şarkı sesi işitmiş. Bu güzel sesin sahibini aramış. Sonra kuleyi fark etmiş. Rapunzel mükemmel sesiyle şarkı söylüyormuş. Prens kuleye tırmanmak istemiş fakat etrafta ne bir kapı ne de bir merdiven varmış. Az sonra cadının yaklaştığını görüp hemen gizlenmiş ve gözlemeye başlamış. Cadı kulenin dibinde durup seslenmiş. Rapunzel, saçlarını sal. Az sonra Rapunzel saçlarını her zamanki gibi aşağıya salıvermiş. Cadı da kızıl saçlarına tırmanarak yukarıya çıkmış. Hava kararırken de cadı aynı yoldan aşağıya inerek oradan uzaklaşmış. Cadı gittikten sonra prens de onun yaptığı şekilde Rapunzel'e seslenmiş. Rapunzel cadının geri döndüğünü zannederek saçlarını aşağıya bırakıvermiş. Prens Rapunzel'in saçlarına tutunarak kulenin tepesine çıkmış. Pencereden içeri girmiş. Sonra bir çocuk dünyaya gelmiş.
Bu çok sevimli bir kız çocuğuymuş. Cadı kadın bebeği almaya gelmiş. Bebeğin anne ve babası onu vermek istememişler. Yaşlı cadıya yalvarmışlar. Fakat cadı kabul etmemiş. Bebeği alarak oradan uzaklaşmış. Cadı kadın küçük kıza Rapunzel adını vermiş. Ona kızıymış gibi davranmış. Rapunzel'in uzun ve sarı saçları varmış. Küçük kız 12 yaşına geldiği zaman cadı onu ormandaki bir kuleye kapatmış. Kulenin kapısı ve merdivenleri yokmuş. Sadece en tepesinde küçük bir penceresi varmış. Cadı oraya girmek istediği zaman kulenin altına gelir ve seslenirmiş. Rapunzel, Rapunzel, saçlarını aşağıya sal da yanına geleyim. O zaman Rapunzel altın sarısı uzun saçlarını kulenin penceresinden aşağıya sarkıtırmış. Cadı kadın Rapunzel'in saç örgülerine tutunarak yavaşça yukarı tırmanırmış. Yıllar böyle